Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde sorunsuz bir web browser'ı nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Neden sorunsuz diyorum? Çünkü kanalıma girip bakarsanız eğer şuradaki web browser'ın anlatımından bahsetmiştim. Buradaki web browser'ı kullandığımızda bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz. Mesela bu sorunların en büyüğü işte Google sayfalarını doğru düzgün görüntüleyemiyoruz veya YouTube'a erişim sağlayamıyoruz. Çünkü YouTube bunu desteklemiyor. Peki bunu nasıl kullanacağız veya nasıl bunları gösteren bir web browser yapabiliriz? Bunun üzerinde kısa bir video tasarladım. O yüzden hemen başlayalım. Şöyle yapacağız. İlk olarak bir tane basit bir görsel hazırlayalım buraya. Görselimiz içinde buraya iki tane panel ekleyeceğim. Bakın bir tane panelim şu şekilde. Bu benim birinci panelim olsun. Burada sadece şöyle ki sadece üst kısma yerleştirelim bunu. Burada sadece menüleri göstereceğiz. Bakın burada fill özelliğine, pardon, dock özelliğine geliyorum ve burada dock özelliğinde şu üste hizalıyorum burayı. Burada nesnelerim olacak ve alt kısımda da bir panel daha koyuyorum. Bu panelimde de şu şekilde yine buraya yerleştiriyorum. Ve burada da web browser'ım olacak. Bunun için de şöyle yapacağım. Şunu tam ekran yerleştir dediğimde diğer panelden kalan kısımlar buraya yerleşmiş olacak. Şimdi buradaki panelde, üstteki panelde şunu yapacağım. Buraya birer tane text box ekleyeceğim öncelikle ve hatta şöyle yapalım. Label ekleyelim bir tane. Buraya label'ımızda işte adres diyelim. Örneğin şu şekilde hemen text'ini yazalım. Buraya adres girilsin ve hemen yanına bir tane text box ekliyorum. Text box'ımı şöyle biraz uzatıyorum. Şu şekilde uzattım. Şöyle burayı da biraz şöyle daraltalım. Tamamdır. Şimdi buradaki girmiş olduğum işte URL'ye göre bir tane şuraya da git butonu koyalım. Şöyle şu şekilde bir tane buton yapalım. Bu butonda da burada git özelliğimiz olsun. Şu şekilde buraya git diyelim. Tabi burada image buton da kullanabilirsiniz. Bu tercih size kalmış. Ben şu an sadece şu şekilde bir tane buton koydum. Şimdi buranın hemen yan tarafına bir tane daha text box koyacağım. Oraya yazmış olduğum özellikle burada Google'da aramayı gerçekleştirecek. Şöyle ki Burada Google'da ara seçeneğimiz olsun. Hemen yanına da bir tane daha buton koyuyorum. Hatta şuradaki butonu da buraya kopyalayacağım. Şu şekilde olmadı. Şöyle seçelim. Burayı buraya kopyaladım ve bu şekilde buradaki git'in name ismini, özel ekrandaki ismini şöyle ara olarak yazıyorum. Buradaki yazmış olduğum şeyi doğrudan Google'da arattıracağım. Buraya da doğrudan bir link vereceğim ve bu vermiş olduğum linki aşağıda görsel olarak atacağım. Peki buraya şimdi web browser'ı nasıl ekleyeceğiz? Bundan bahsedelim. Bunun için bakın web browser'ımın üzerine, daha doğrusu projemin üzerine şurada sağ tıkladığımda şuradaki NuGet paketlerini yönet seçeneğimiz var. Buraya tıklıyorum. Şimdi ben burada dışarıdan bir referans alacağım. Yani burada hazır olan bazı uygulamalar var. Tabi bunların bir kısmı lisanslı, bir kısmı ücretsiz. Buna karar vermek veya o lisanslara erişmek sizin elinizde. Yani buradaki her uygulama ücretsiz olacak diye bir şey yok. Biz burada kullanacağımız uygulama aslında şu an 30 günlük bir deneme süresiyle kullanacağız. Bunun için de şöyle eo.web browser olarak yazacağım. Bakın şu şekilde. Yalnız buradaki web browser'ın, EO web browser'ın WinForm olanını seçeceğiz. Buradaki WinForm'u seçtikten sonra yükle seçeneğiyle burayı yüklemiş olacağız. Şimdi burayı şu anda yükle seçeneğiyle yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Burası tamamlandıktan sonra araç kutumuza burayla ilgili bir nesne gelecek birazdan. Şu anda yüklendi. Bakın burada formuma geldiğimde şuraya yukarıya bu web browser'ım buraya hazır bir şekilde gelmiş oldu. Ben buraya bakın şuradan web kontrolümü seçtim. Sürükleyip buraya bırakıyorum. Şimdi burada bu şekilde geldi. Ben bunu tam ekran olarak buraya yaymak istiyorum. Yine web browser'ım seçili. Şurada dock kısmında şöyle fill yaptığımda şu şekilde buraya yansımış oldu. Peki ne yapacağız? Şimdi şuradaki name'lerimizi de hemen değiştirelim. Burada form birimizi şöyle yazalım. Sorunsuz web browser olarak yazalım. Şuradaki textimizi de txt adres olarak yazalım. Buradaki butonumuzu btn git olarak yazalım. Şuradaki text box'ımızı txt ara olarak yazalım. Ve buradaki ara butonumuzu da Btn ara diyelim. Şimdi ne yapacağız? Burada yapacağımız şey şu. Git butonuna bastığımızda şuradaki adresteki linke gitsin. Peki tıklayalım. Bakın burada şu şekilde eklemiş olduğumuz web browser'ın web kontrolünü görüyorsunuz. Bir de burada web view olarak görüyorsunuz. Biz buradaki bu web view özelliğini kullanacağız. Bakın web view'ın URL özelliğini kullanacağız. Yani şöyle yazacağız. Şimdi web view'umu çağıracağım buraya. Web view 1. Bakın nokta, buradaki URL'yi kullanacağım. Eşittir diyeceğim. Ve buraya yazmış olduğum şu şekilde txt adres nokta text'imi yazdığım zaman doğrudan bu adres text box'ıma yazmış olduğum linki doğrudan ekrana verecektir. Onun dışında bir de şuradaki ara özelliğini nasıl yapacağız? Bakın burada iki seçenekle yapabiliriz. Buradaki change ile de yapabiliriz. Buraya da yazdırabiliriz. Yani aktif bir şekilde eğer yazdırmak istiyorsak buradaki text box'ın üzerine çift tıklayarak Google'da canlı canlı aratabiliriz. Ya da doğrudan ara butonuyla da aratabiliriz. Mesela ben şu şekilde yazıyorum. Örneğin şuraya çift tıklayarak yazayım. Bakın txt ara change'e tıklandığında ne yapacak? Oraya şunu yapacak. WebView 1 nokta URL diyorum. Eşittir. Şimdi şurayı şu şekilde bırakalım. Bakın buraya yazmış olacağım URL şu olacak. Google aramalarında bize çıkan o link var. O linki buraya alacağız. Bunun için de şöyle yapacağız. Örneğin şuraya bir adres yazalım. Mesela araba arama çubuğuna araba yazalım. Bakın araba yazdığımda Google'daki linkleme şu şekilde. Yani şuradaki adres sabit. Sadece şuradaki eşittirden sonraki değerimiz buna göre işlem gerçekleşiyor. O zaman ben buradaki tırnağın içerisine şu linkimi yazıyorum. Daha sonra tırnağımın yanına artı diyorum ve buraya da txt araya yazmış olduğum kelimeyi alıyorum. Dolayısıyla buradaki yazmış olduğum kelimeyi otomatik olarak ekranda gösterecek. Bakalım çalışıyor mu? Örneğin buraya yazalım. Şu şekilde bakın youtube.com yazalım ve git dediğimizde bakalım bize doğru bir şekilde verecek mi? Evet, önceki browser'ımızda YouTube üzerinden bir erişim gerçekleştiremiyorduk hatırlarsanız. Ama buradaki browser'da otomatik olarak her şeyi yapabiliyoruz. Yani videoları da oynatabiliyoruz. Herhangi bir problem söz konusu olmuyor. Peki ben Google'da bir arama yapmak istersem onu nasıl yazacağız? Örneğin buraya şöyle yazalım. Bakın Y harfine basar basmaz şu şekilde canlı bir şekilde bana YouTube olarak geldi. Bakın önceki uygulamamda bana problem yaratıyordu web tarayıcım ama buradaki uygulamamda bana herhangi bir problem yaratmıyor. Burada yazmış olduğum kelimeyi canlı bir şekilde buraya gerçekleştirdik. Örneğin şöyle yazalım mesela ve aradığımızda bakın bu şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Veya burada mesela linke tıkladığımızda da otomatik olarak bize gerçekleşiyor. Bu şekilde karşımıza gelmiş oluyor. Dilediğimiz yerden de videolarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Evet, bu uygulama tabii ki lisanslı bir uygulama ama internet üzerinde buna ait lisanslar bulabilirsiniz veya lisans satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha farklı browser uygulamalarını bu NuGet paket üzerinde, şuradaki NuGet paket yönetimi üzerinde daha farklı web browserları görebilirsiniz. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.